Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Son dönemde ekranlarda dikkat çeken yapımlardan biri olan Bir Gece Masalı, sürükleyici hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla kısa sürede izleyicinin ilgisini çekmişti. Ancak bazı basın yayın organlarında çıkan haberler, dizinin beklenmedik bir şekilde final yapacağı yönünde. Henüz yapımcılar tarafından resmi bir açıklama gelmemiş olsa da, bu iddia gündeme bomba gibi düştü. Peki, gerçekten de böylesine iddialı bir dizinin erken final kararı alması mantıklı mı? İzleyici sadakatinin hala canlı olduğu, sosyal medyada etkileşimin yüksek seyrettiği bir süreçte, böyle bir karar sektörel dinamiklerle mi, yoksa reyting baskısıyla mı alındı sorusu akıllara geliyor. Yayıncılık dünyasında ne yazık ki sadece hikayenin kalitesi yeterli olmuyor, ekonomik dengeler, reklam gelirleri ve reyting tabloları da belirleyici rol oynuyor. Ancak Bir Gece Masalı gibi atmosferi, anlatımı ve karakter derinliğiyle öne çıkan bir yapımın ekran ömrünün bu kadar kısa olması, hem sektör adına hem de izleyici açısından bir kayıp olabilir. Eğer bu karar doğruysa, ardında ciddi yapım veya kanal stratejileri olduğu muhakkak. Yine de, bu tür dizilerin hak ettiği değeri bulması ve ekranlarda daha uzun soluklu yer alması en büyük temennimiz. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.